Merhaba, ben Mahmut İkbal Büyükkırcalı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Kimya Öğretmeni Selcan Bektaş. Telafi eğitim programımızda kimyasal denge konusunu anlatacağım sizlere. Kimyasal denge ne demektir? Bir kimyasal tepkimede tepkimeye girenlerle ürünlerin derişimleri sabit kaldığı zaman ve ileri yöndeki hız geri yöndeki hıza belirli bir sıcaklık ve basınçta eşit olduğu zaman biz bu oluşan duruma kimyasal denge ismini veriyoruz. Yani A ve B maddeleri tepkimeye girip C ve D maddelerini oluşturmuş olsun. Biz bu A ve B maddelerine girenler, yani diğer adıyla reaktifler ismini veriyoruz. C ve D maddelerine ise ürünler, diğer ismiyle reaktanlar ismini veriyoruz. A ve B maddelerinin derişimi belirli bir süre sonra sabit kalacaktır. C ve D maddelerinin de derişimi bir süre sonra sabit kalacaktır. Ve ileri yöndeki tepkime hızı geri yöndeki tepkime hızına eşit olacaktır. İşte bu andaki denge, denge anı ve ki oluşan olaya da kimyasal denge ismini veriyoruz. Yani bir T anı, bu T anı herhangi bir andır. Yani bir on saniye sürebilir, beş saat sürebilir, bir gün, bir hafta sürebilir. Bu T denge anıdır. Yani denge anına gelme zamanı olarak tanımlanır. Bu anda ileri yöndeki tepkime hızı geri yöndeki tepkime hızına eşit olacaktır. Ne demek istiyorum? Biz burada bu tepkimeye bakarsanız bir ve iki ile numaralandırılmış yerler gösterdik. Bu ne demektir? Bir yönü, yani girenlerin ürünleri oluşturma yönü ileri yön olarak tanımlanırken ileri yön, C ve D maddelerinin A ve B maddelerini oluşturması ise geri yön olarak tanımlanmaktadır. Dolayısıyla A ve B maddelerinin C D oluşturma hızıyla C D maddelerinin A ve B'yi oluşturma hızı, yani ileri yön tepkime hızı geri yön tepkime hızına eşit olduğu zaman kimyasal denge kurulmuş olmaktadır. Şimdi bu durumda diyoruz, tepkimeye giren maddeler ile ürünlerin molar derişimleri sabit kalır. O zaman bu boşluğu nasıl doldurmamız lazım? Derişimlerinin sabit kalması. Derişim demek yoğunluk, madde miktarı, mol sayısının hacme oranı anlamına gelen bir kavramdır. Şimdi demek ki molar derişimin sabit kalması bir kimyasal denge tepkimesinde önemli bir faktördür. Bu bir. Bu duruma, yani tepkimeye giren maddelerle ürünlerin molar derişimlerinin sabit kaldığı bu duruma da o zaman ne diyeceğiz? Kimyasal denge ismini vereceğiz. Zaten konu başlığımızda kimyasal dengeydi. Peki kimyasal denge durumunda neler olur? Bunu inceleyelim. Bir kere bir kimyasal dengenin olabilmesi için sistem kapalı olmalıdır.
Sistem kapalı olmalı. Neden sistem kapalı olmalı? Çünkü biliyorsunuz maddelerin fiziksel halleri katı hal, sıvı hal ve gaz hal olarak tanımlanmaktadır. Eğer gaz fazında bir madde oluşursa açık ağızlı bir kapta bu gaz fazındaki maddeyi tutmamız mümkün değildir. Dolayısıyla ben istiyorum ki bütün maddeler sistem içerisinde olsun ki mesela bu madde gaz da olsa, katı da olsa, sıvı da olsa diğer maddeyle çarpışarak geri dönebilsin. O zaman demek ki sistemin kapalı olma şartı buradan gelmektedir. Ancak bir istisna durumumuz var. Biliyorsunuz arkadaşlar, denge buhar basıncı adını verdiğimiz bir kavram var. Mesela ağzı açık bir kapta bir miktar su bulunmuş olsun. Ya da göller, denizler, okyanusları düşünelim. Bunlar sürekli bir buharlaşma halinde değil mi? Bu buharlaşma ve yoğunlaşma olayları, yani hem madde buharlaşıyor, gaz fazına geçiyor, hem yoğunlaşıp tekrar sıvı hale geçiyor ve bu, bu şekilde bir atmosferde bir denge kuruluyor, fiziksel bir denge. İşte bu durumda ağzı açık kap olabilir. Yani suyun kendi buharını denge buhar basıncı oluşturması, yani sıvı fazdan gaz faza geçecek olan şu fiziksel dengenin kurulması aynı zamanda geri dönüşümü de olacağı için açık ağızlı bir kapta denge oluşabilir. Ama dediğimiz gibi bu denizler, göller, okyanuslar ve su için geçerlidir. Ama normalde bir kimyasal denge tepkimesinde sistem mutlaka ve mutlaka kapalı olmalıdır. Sistemin sıcaklığı dedik. Az önce dedik ki T denge anı. Bu T denge anında belirli sıcaklık ve belirli basınç kavramının altını çizmiştik. O zaman demek ki sistemin sıcaklığı nasıl olmalıdır arkadaşlar? Sabit kalmalıdır. Sabit kalır. Bu önemlidir. Çünkü sıcaklık değişirse o zaman demek ki denge değişiyor. Buradan bunu anlayabilirim. Dinamik bir olaydır kimyasal denge tepkimesi. Dinamik olay demek ne demek? Hareketli bir olay. Yani bizim gözleyebildiğimiz olaylar durur. Yani renk değişimi olabilir. Ee, mesela diyelim ki eğer gaz fazındaysa e, kapalı kapta piston aşağı yukarı hareket edebilir ve ben bunu gözlemleyebilirim. Demek ki derim, ha, pistonun hareketi durmuş, o zaman demek ki sistem dengeye gelmiş. Ya da renk kırmızıdan e, diyelim ki mavi renge dönüştü. Artık renk değişmiyor. Demek ki ha, orada da kimyasal bir denge kurulmuştur diyebilirim. O zaman ama gözleyemediğim, yani mikroskobik boyuttaki olaylar ise devam eder. Bu nedir? Elektron alışverişi gibi sürekli hareket eden olaylardır. O zaman demek ki ne dedik? Sistem kapalı olmalıdır bir denge tepkimesinde. Sistemin sıcaklığı sabit kalmalıdır ve denge tepkimeleri dinamik birer olaydır diyebiliriz. Devam edelim.
Bir denge tepkimesinde ileri tepkime hızı geri tepkime hızına eşittir dedik. Zaten bunu en başında söylemiştik. T denge anında, yani kimyasal dengeye gelme anında ileri tepkime hızı geri tepkime hızına eşittir diyoruz. Tepkimeye girenlerin ve ürünlerin derişimleri artık nasıl kalmak durumundadır? Sabit kalmak durumundadır. Çünkü derişim sabit kalmalı ki artık benim gözleyebileceğim olaylar da durmuş olsun. Renk değişimi gibi, basınç değişimi gibi, hacim değişimi gibi olaylar durmuş olsun. Renk, iletkenlik, derişim gibi ölçülebilir niceliklerin değeri sabit kalır. Az önce de söyledik zaten. Dedik ki gözleyebileceğimiz olaylar artık tamamen durur. Gözlenemeyen, yani elektron alışverişi gibi mikroskobik boyuttaki olaylar ise mutlaka ve mutlaka devam eder. Yani kesinlikle bütün e, olaylar durur gibi bir e, cümle kesinlikle kuramayız kimyasal denge tepkimelerinde. Minimum enerji ve maksimum düzensizlik zıt yönlüdür. Yani enerjinin olduğu yönle maksimum düzensizliğin olduğu yön kesinlikle ve kesinlikle birbirine ters tarafta, zıt tarafta olmalıdır diyoruz. Şimdi derişim zaman grafiği çizmek istersek bir denge tepkimesi için bunun için üç farklı grafik çizebilirim. Bir kere bir kimyasal denge tepkimesinde hiçbir zaman yüzde yüz verim yoktur. Yani not olarak bunu düşmek istersek hiçbir denge tepkimesinde yüzde yüz verim yoktur. yüzde yüz verim demek ne demek? Yani hiçbir madde tamamen tükenmez, tamamen sıfırlanmaz demektir. Hiçbir maddenin miktarını derişim zaman grafiğinde tam grafiğin sıfır noktasına gelecek şekilde çizemeyiz demektir. Nasıl olur? Şimdi diyelim ki girenler, girenlerin miktarı azalmalı ki ürünler oluşabilsin. Doğru mudur? Girenler ve ürünler. Bu hangi anda artık çizgi düz konuma gelecektir? T denge anında düz konuma gelecektir. Dikkat ettiyseniz hiçbir madde tamamen sıfırlanmadı. Girenlerin miktarı ürünlerin derişim olarak miktarından fazla olabilir. İkinci bir durum oluşabilir. Girenlerin, girenlerin derişimi azalırken ürünlerin derişimi artacak. Ama bu sefer diğer grafikteki gibi olmayabilir. Bu sefer girenlerin derişimi ürünlerin derişiminden daha da az olabilir. Gene ne zaman dengeye gelecektir? T denge anında.
Peki ikisinin derişimi birbirine eşit olamaz mı? Sıfırlanmadığı sürece hiçbir problem yok. Tabii ki de eşit olabilir. Ne diyeceğiz arkadaşlar bu sefer? Girenler derişimi azaldı. Çünkü girenlerin derişimi azalmalı ki ürünler oluşabilsin. Ürünler artacak ve ikisinin derişimi birbirine eşit olabilir. İşte bu da nasıl bir durumda olacaktır gene? T denge anında olacaktır. Demek ki bu şekilde üç farklı grafik çizebilirim. Peki hep söylüyoruz, ileri yöndeki tepkime hızı geri yöndeki tepkime hızına eşit olmalıdır dedik. Bunun grafiğini nasıl çizebilirim peki? Hız, zaman grafiği diyelim, değil mi? O zaman ileri yöndeki hız azalacaktır. Neden? Çünkü ürünlerin de, girenlerin derişimi sürekli azalacak. Girenlerin derişimi azalırsa çarpışma sayısı azalacak ve tepkimenin hızı zamanla ne yapmış oldu? Azalmış oldu. O zaman ileri yöndeki hız azalırken geri yöndeki hız artacak ve ikisi birbirine nasıl olacaktır arkadaşlar? İkisi birbirine eşit olacaktır. Gene bunu hangi an için çizebiliyorum? T denge anı için çizebiliyorum. Şimdi bir kimyasal dengeyi iki farklı şekilde ifade edebilirim. Bunlardan bir tanesi homojen dengedir, bir tanesi ise heterojen dengedir. Biz biliyoruz ki kimyada, fizikte, biyolojide, bütün e, pozitif bilim dallarında bütün gaz gaz karışımları homojendir. Yani tek görünümlüdür. Hava mesela, hava çok güzel bir gaz karışımıdır biliyorsunuz ve tek bir görüntüye sahiptir, tek bir derişime sahiptir. Şimdi homojen dengede bütün maddeler gaz fazında ise o zaman biz buna homojen denge diyoruz. Çünkü bütün gaz gaz karışımları kapalı bir kap içerisinde homojen bir ortam oluşturacak. Dolayısıyla bakıyorum, karbonil klorür G harfi gaz fazında, karbon monoksit oluşmuş gaz fazında, klor gazı oluşmuş gaz fazında. O zaman bütün maddeler gaz fazında olduğu için, burası çok önemli. O zaman bu nasıl bir dengeye sahipmiş arkadaşlar? Bu homojen bir denge örneği olacakmış. Heterojen denge artık katı, sıvı, gaz, bütün fiziksel haller bir arada bulunmak durumundadır. E, katı, sıvı, gaz hepsi bir arada bulunmak durumunda değildir. Katı gaz olabilir, sıvı gaz olabilir, katı sıvı olabilir. Ama homojen dengede hepsinin gaz olması gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar buraya bakıyorum. Burası katı, Kar, kalsiyum oksit oluşmuş katı, karbondioksit oluşmuş gaz. Katı ve gaz fazındaki maddeler bir arada bulunduğu için o zaman bu da nasıl bir denge oluşturacaktır? Heterojen denge oluşturacaktır diyoruz. Şimdi bir kimyasal denge tepkimesinin özelliklerinden bahsederken dedik ki minimum enerji ile maksimum düzensizlik zıt yönlüdür demiştik. Hatta bakalım buraya tekrar dönelim. Minimum enerji ile maksimum düzensizliğin zıt yönlü olduğunu söylemiştik. Bu zıt yön nasıl olmak durumundadır? Şöyledir. Bakıyorum.
Minimum enerji. Yani bir tepkimede ısı ne taraftaysa minimum enerji de o taraftadır. Tepkimeme bakıyorum. Bu tepkimede girenler kısmında ısı var mı? Yok. Ürünler kısmında ısı var mı? İşte ta kendisi burada. O zaman demek ki gençler, demek ki burası ne olacaktır? Minimum enerji olacaktır. Maksimum düzensizlik ise, maksimum düzensizlik ise gaz fazında özellikle, yani düzensiz fazdaki taneciklerin sayısı ne tarafta fazlaysa maksimum düzensizlik de o tarafta olmalıdır. Şimdi sayalım. Oksijen diflorür. Kaç mol var burada? bir mol. H iki O kaç mol var? bir mol. Peki girenler kısmında toplam kaç mol maddemiz olmuş oldu? iki mol. Hepsi gaz fazında olduğu için hepsini sayıyorum. Oksijen gazı kaç mol var burada? bir mol. Hidrojen florür kaç mol var? iki mol. Ha, ürünlerde kaç mol olmuş oldu? üç mol. Gaz fazındaki madde ürünlerde girenlerden daha fazla olduğu için maksimum düzensizlik de gene ne taraftaymış? Ürünler tarafındaymış. Bu bir istisna durumdur. Yani genellikle minimum enerjiyle maksimum düzensizlik zıt yöndedir bir denge tepkimesi için. Ancak bu şekilde maksimum düzensizlikle minimum enerjinin aynı yönde olduğu istisna durumlarda mevcuttur. Şimdi aşağıdaki tepkimemize bakalım. N H üç kaç mol var burada? iki mol. Azot gazı bir mol. Hidrojen üç mol. Girenlerde toplam kaç mol maddemiz var? iki. Ürünlerde toplam artık kaç mol maddemiz var? dört mol. O zaman demek ki bu tarafta gaz fazında madde, yani ürünlerde daha fazla olduğu için o zaman maksimum düzensizlik ne taraftaymış? Ürünler tarafındaymış. Peki devam ediyorum. Isı, ısının yeri benim minimum enerjimi belirliyordu. Minimum enerjimiz nerede? Isımız girenler tarafındaymış. Zaten olması gereken denge durumu da buydu değil mi? O zaman demek ki girenlerde kimimiz var? Minimum enerjimiz var. Ürünlerde kim var peki? Maksimum düzensizliğimiz var. Demek ki burada minimum enerji ile maksimum düzensizlik zıt taraftadır diyoruz. Evet, şimdi A ve B maddeleri C maddesini oluşturmuş olsun. Demiştik ki okun sağ tarafa bakan tarafı ileri yöndür.
Dolayısıyla bu tarafa giden hız ileri hızdır. Okun sol tarafa bakan kısmı ise geri yöndür. Dolayısıyla buradaki hız da geri yöndeki hız anlamına gelmektedir. Şimdi demiştik ki kimyasal dengede ileri yöndeki hız geri yöndeki hıza eşittir. Şimdi dolayısıyla ileri tepkime hızını yazmak istersek, yani tepkime hızı ileriyi yazalım. K ileri, yani ileri yöndeki hız sabiti çarpı girenlerin derişimi. Yani A maddesi, A maddesinin kendisi katsayısı bir olduğu için A'nın derişiminin üzerine bir şey yazmıyorum. Sonra kim var? B maddesi var. B maddesini yazıyorum. Ve demek ki ileri yöndeki hız e, bağıntımız K ileri çarpı A çarpı B'ymiş. Eğer saf katı ya da saf sıvı olsaydı, bu girenlerdeki maddeler gaz fazında olmasaydı bunları ben hız bağıntısına yazamayacaktım. Bunu hız konusundan hatırlıyorsunuz. Geri tepkime hızını yazarken ise kime bakacağım? C maddesine, yani ürünlere. Bu da gaz fazında bir maddedir. Şimdi tepkime hızı geriyi yazarken o zaman K geri diyorum çarpı C maddesinin kendisi ama üst olarak iki yazıyorum. Yani arkadaşlar ne yapıyorum? İleri yöndeki hız bağıntımı yazdım. Geri yöndeki hız bağıntımı yazdım. Şimdi gelelim denge anına. Denge anında ileri yöndeki hız geri yöndeki hıza eşitti. Dolayısıyla K ileri çarpı A çarpı B eşittir K geri çarpı C maddesinin karesiydi. Dolayısıyla denge anında K ileri bölü K geri ne olacaktır? C maddesinin karesi bölü A maddesinin derişimi çarpı B maddesinin derişimi. Yani aslında kısaca ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi yazıyorum. Denge bağıntım işte bu şekilde ifade edilir. Biz bunların hepsini K C ya da K D olarak isimlendireceğiz. İşte bunlar bizim denge sabitimizmiş. Yani size bir soruda K C ya da K D sorulduğu zaman bilin ki ürün bölü giren derişimi yazıp denge bağıntısı yazmanız gerekiyor. Hiçbir zaman, hiçbir zaman saf katı ve saf sıvılar denge bağıntısına yazılmazlar. Denge bağıntısına yazılmaz. Neden? Çünkü saf katıların ve saf sıvıların derişimini bir kabul ediyoruz. Yani değişmeyeceği için derişimleri, onlar gazlar gibi ve sulu çözeltiler gibi ekleyip çıkarma ya da basınç hacim değişimi yapamayacağımız için saf katıların ve saf sıvıların denge bağıntısında yazılmasına ve hız bağıntısında yazılmasına gerek yoktur. Şimdi bir örneğimiz var. Azot gazıyla hidrojen gazı tepkimeye girip amonyağı oluşturmuş. Denge bağıntısını nasıl yazacağım?
Şu şekilde yazacağım. Önce ürün yazıyorduk. Yani amonyak maddesinin derişiminin karesi bölü artık girenler. Azot maddesinin derişimi çarpı hidrojenin derişiminin küpü. Çünkü hidrojenin katsayısı üç olduğu için. Amonyak katsayısı iki olduğu için de üstüne iki yazdım. Şimdi gelelim bir alttaki tepkimeme. Bir alttaki tepkimede katı maddemiz var. Ha, demek ki ben bunu denge bağıntıma yazmayacağım. Kimi yazacağım? Karbon monoksitle karbondioksit yazacağım. O zaman K denge bağıntımı yazarken diyeceğim ki karbon monoksit derişiminin karesi bölü karbondioksit. Bu maddemiz saf katı olduğu için, yanında K harfi olduğu için denge bağıntısına yazmıyoruz. Şimdi soruyu tersten de bize sorabilir. Der ki sana denge bağıntısını veriyorum, tepkimenin denklemini sen bul der. Şimdi ben biliyorum ki bir denge bağıntısı yazılırken yukarıdaki taraf ürünlere aittir. Aşağıdaki taraf ise girenlere aittir. O zaman girenleri yazalım. Kim varmış? Z. Sadece gaz fazındaymış. O zaman yanına G harfi yazabilirim. Artı kim var? T. Üstlerinde hiçbir sayı olmadığı için demek ki katsayıları bir. T maddesi. Denge çift yönlü ok, yani ters sinir yazıyorum. Sonra ürünlere geldim. Kim var? X. X'in üstünde de herhangi bir sayı olmadığı için katsayısı bir. Sonra artı iki Y maddesi değil G yazıyorum. G gaz demekti. Üzerinde iki olması Y'nin katsayısının da iki olması anlamına gelir. İşte bu kadar basittir. Şimdi kısmi basınçlar cinsinden de denge sabiti yazabilirim. Bunu kısmi basınç dediğimizde aklımıza kim gelmelidir? Gaz. Gaz fazında maddeler varsa o zaman demek ki kısmi basınç cinsinden denge sabiti yazılabilir. Mesela azot gazı artı hidrojen gazı kimyasal tepkimeye girip amonyak gazını oluşturuyorsa, gaz maddelerimiz gaz fazında olduğu için kısmi basınçlar cinsinden yazabilirim. O zaman K P. Hani nasıl ki derişim cinsinden K C, K D yazıyordu. Kısmi basınçsa K P yazıyorum. Gene ürün bölü giren diyorum. Bu sefer diyorum ki amonyak maddesinin basıncının karesi. Niye karesi? Çünkü katsayısı iki. Bölü, şöyle daha düzgün yazalım. Azot gazının kısmi basıncının kendisi, katsayısı bir olduğu için hiçbir şey yazmıyorum. Çarpı H iki hidrojen maddesinin basıncının küpü diyorum. İşte kısmi basınçlar cinsinde gene nasıl olarak yazdım? Ürünlerin kısmi basıncı bölü girenlerin kısmi basıncı olarak yazdım.
Peki kısmi basınçlar cinsinden denge sabitini derişimler cinsinden denge sabitine çeviremez miyim? Çevirebilirim. K P diyorum eşittir. Yani kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti. K C çarpı R T üzeri delta N. Diyeceksiniz bu ne? Bu şu demek. K P kısmi basınç cinsinden. K C derişim cinsinden. R gazlar konusundaki sabitimizdi. Yani yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üçe eşitti. T Kelvin cinsinden sıcaklığımızdı. Delta N ise, delta N ise ürünlerin mol sayısı, mol sayısı eksi girenlerin mol sayısıdır. Mol sayısıdır. Ne demek istiyorum? Ürünlerde toplam kaç mol madde var? iki. Girenlerde toplam kaç mol madde var? bir, üç daha dört. Şurası da dört. O zaman bunun delta N'i ne olacaktır? iki eksi dörtten eksi iki olacaktır. Eğer karşımıza böyle bir soru gelirse. Şimdi son olarak dengeye etki eden faktörlerden e, bahsedelim. Dengeye neler etki eder? Bir kere dengeye sıcaklık etki eder. Çünkü minimum enerji ısı demekti. Minimum enerji girenler tarafındaysa o, e, o zaman demek ki ısı girenler tarafında ya da ısı ürünler tarafındaysa demek ki minimum enerji ürünler tarafındaydı. Sıcaklık. Eğer gaz fazında maddeler varsa hacim ve basınç etkiler dengeyi. Değil mi? Derişim etkiler, derişim etkiler. Çünkü demiştik ki kimyasal denge anında maddelerin derişimi sabit kalır. Ve son olarak katalizör. Ancak katalizör, katalizör dengeye etki etmez. Dengeye etki etmez. Sadece katalizör dengeye ulaşma süresini kısaltır. Dengeye ulaşma süresini kısaltır. Yani aslında dengeye etki eden faktörler içerisinde bahsetsek de katalizör kimyasal bir tepkimeye giren, kimyasal tepkimeden etkilenmeden çıkan maddedir. Görevi de tıpkı biyolojideki enzimler gibi tepkimeyi hızlandırmaktır. Dolayısıyla da arkadaşlar katalizör dengeye etki etmiyor. Ne yapıyormuş? Dengeye ulaşma süresini kısaltıyormuş.